Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Çinlilerin yediği en ama en ama en ama en ama en iğrenç yemekleri izliyoruz. Hayvan. Ayı.
太有嚼劲了。
Yo. Sıramıyorsun işte, zorlama zorlama. Abla üstüne dökeceksin, dökeceksen de. Ay. Şu an neden bilmiyorum ama ben yemiş gibi hissettim. Ne sıkıyorsun suyunu çıkarıyormuş gibi. Salak. Bunlar herhalde 15.255 yıl aç kalıp öyle yemek yiyorlar. Öyle bir iştahlı yiyorlar ki. Bizde İskender'in üstüne cos yaparlar. Bunlar tepeden aşağı sos döküyorlar. Ay. Ay, iğrenç. Aklıma nedense balık kraker geldi. Çok saçma. <laughs> Abla bitiremedim mi? Bitiremedim mi şu yemeği? Bir geç ya. Ay, hala yiyor. Bu ne lan?
狮子
Şu yuva.
我天哪！
<laughs> O neydi lan?
一定要刷机啊！哎呦，
Ay. Ya çıkaramıyorsun işte. Bir de gülüyor ya.
造一个，过瘾这个。
Yapıyor ya yemeden önce. Herhalde bu yemekler bunlar için çok değerli. Bize altın falan değerli, elmas falan değerli. Bunlar da bu yemekler değerli büyük ihtimalle. <laughs> Çünkü bu kadar iştahlı nasıl yiyebilirler?
这一只得有半斤。
Hani neden hepsi kabuğun içinden çıkıyor? Bir de hepsi deniz ürünü.
苦胆摘掉，干，吃多了头晕。
Tüylerim diken diken oldu ya. Of. Ben de çok gevezeymişim lan. Ben konuşmuyorum. Görüşürüz. Şaka yaptım. <laughs> Geri geldim.
Yam. Öyle yapıyor. Midesi bulananlar yorumu midem bulandı lan yazsın. Midesi bulanmayanlar ben bir Çinliyim yazsın. Gerçi yorum da yazmıyorlar ki. Yam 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 yam. <laughs> Döktün ama sen yarısını. <laughs> Dert ettiğim şeye bak. Bu biraz güzel geldi lan. Yiyişi falan yumuşak ya. Ama yesem yiyemem gerçek hayatta. Gerçek hayatta mı? Ya video dışında. Bu şarkı ne lan? Arkada birisinin telefonu çaldı. <laughs> Telefonu çaldı. Acaba niye çaldı? Kapıyı mı çaldı? <laughs> Çok espri yapacaktım, yapamadım. Ya bu ne ya? Makarna hüpletiyormuş gibi yapıyor ahtapotun kolunu. Ayı, şişko patates. Bunun Çinlilerin yakında adı ne olur biliyor musun? Mal mı lazımdı? Yakında bakkallarda satılır lan. Şey, bakkal abiye dersin ki abi abi bana en iğrenç şeyi söylesene derdiniz. Bakkal abi de derdi ki mal mı lazımdı? Çok kötü. O neydi lan? Ayı, şişko patates. Bu az önceki abla değil mi? Abla mı? Bu az önceki teyze. Ay bana teyze deme. Ben çok gencim. Neden bir hayvanın kafası Cheetos'a benzer? Çözüm bitiyor. Bunu da izleyelim.
哇，怎么这么软？
Yok arkadaşlar, ben daha fazla izleyemeyeceğim. Bu videoda bu kadar olsun. Yani midem kaldırmıyor. İğrenç. Midem bulandı. Kusacağım ya. İğrenç. Korona neden çıktı? Neden acaba? Görüşürüz arkadaşlar. Ya ne alaka ya? Allah'ım yarabbim. <laughs> Ne alaka? Görüşürüz.